Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte T F F birinci Lig on dördüncü hafta puan durumuna iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız T F F birinci Lig puan durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere detaylı bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Pendik Spor lider yirmi dokuz puanda, ikinci Erok Spor yirmi sekiz puan, üçüncü Bodrum Futbol Kulübü'nün yirmi yedi puanı var, dördüncü Amed Spor'un yirmi altı, beşinci Çorum Futbol Kulübü'nün yirmi beş puanı var, altıncı Erzurumspor, yedinci Bandırma Spor yirmi üç puanda, sekizinci Iğdır Futbol Kulübü yirmi iki, dokuzuncu Serik Belediyespor'un da yirmi iki puanı var, onuncu Van Spor yirmi bir puanda, on yedinci sırada Manisa Futbol Kulübü yer alıyor on üç puan, on sekizinci Sarıyer on bir puanda, on dokuzuncu Hatayspor dört, yirminci son sıradaki Adana Demirspor'un eksi yirmi üç puanı bulunmakta. Pendik Spor lider oldu ve liderliğini devam ettiriyor. on dördüncü haftanın toplu sonuçlarına bakalım. Serik Spor üç, Sarıyer sıfır, Erok Spor iki, Sivas Spor bir, Van Spor bir, Keçiörengücü bir, Ümraniye Spor bir, Bodrum Futbol Kulübü sıfır, Iğdır Futbol Kulübü iki, Erzurumspor bir, İstanbul Spor üç, Sakaryaspor üç, Bolu Spor dört, Amed Sportif Faaliyetler bir, Bandırma Spor bir, Çorum Futbol Kulübü sıfır, Hatay Spor sıfır, Pendik Spor bir, Manisa Futbol Kulübü beş, Adana Demirspor sıfır. on beşinci haftanın fikstürüne baktığımızda Amedspor'la Erokspor karşı karşıya gelecek. Gerçekten zirve mücadelesini yakından ilgilendiren bir karşılaşma. Pendik Spor'da Manisa Futbol Kulübü ile oynayacak. Haftanın bitiş maçı da Adana Demirspor'la Hatayspor arasında oynanacak. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte T F F birinci Lig on dördüncü hafta puan durumuna iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için bu videomuzda beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.